Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün arkadaşlar sizlerle yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Survival Games New Pompali map'i, bayağı değişik bir adı var. Neyse. Devam edelim abi, ben şuradan ilerleyeceğim. Şuradan hemen hızlıca chest'imizi. Lagun yok, bir şeyin yok abi. Açılsana ya. Valla burada neyin ne olduğunu bilmediğim için. Şu kılıca bak lan, bu tahta kılıç. Oha, bayağı da hızlı acıkmışız yalnız. Şunu hızlıca götüreceğim. Team'le girdim. Maalesef. Bu bayağı denedim. Hani çok çekmeye çalıştım ve çekemedim videosunu. Ama şimdilik New Pompali map'inde ve neyin sayesinde arkadaşlar. Adı neydi onun? Şeyin adı neydi lan? Adını unutup duruyorum ya. Ciddiyim, adını unutup duruyorum. Neydi bunun adı? Ha, life boat sayesinde çekebiliyorum. Çünkü bundan önce arkadaşlar kaç kere denedim. Şeyde denedim ama. Adı neydi onun? O server'ın adı neydi lan? Myplex'te denedim. Evet, Myplex maalesef ki olmadı abi. Ama oranın server'ı hani güzel gibiydi. Çünkü orada çakmak falan kullanılıyordu. Yay may veriyorlardı chestlerde. Ben nereye doğru gidiyorum ya? Burası bayağı yani şey, ne diyorum ben ya? Şey ya. Allah Allah. Mal oldum anasını. Karışık. Tamam, karışık. Oh be. Karışık bir yermiş. Mavi takımdaymışım, bizim takımda 4. Oha, red takımı bitmiş. Biz kesin kazanacağız. Bizim takım kazanacak da. Ama ben soloyu daha çok seviyorum ya. Kapışma yok, bunda bir şey yok. Bugün konuma gireyim. Bugün konum. Aslında pek fazla konu bulamadığımdan bu konuya gittim. Bugün konum arkadaşlar şey, hani nasıl bu kadar hızlı geliştim yani. Bana göre hızlı geliştim ben. Kaç tane kanal açtım, kapadım, açtım, kapadım. Video çektim. Bir yandan sonra bıraktım. Çektim, bıraktım. Yani bayağı karıştı. Ondan sonra yıllar sonra açmadım ve sonra bu kanalı açtım. Şu anda video atmaya çalışıyorum. Ki o kanallarda da her gün atmaya çalışıyordum ki buna daha hızlı geliştim. Yani çekmeseydim bırakacak, hani yanlış söyledim lan. Gelişmeseydin bırakacak mıydın derseniz, Ben buna başlarken dedim ki abi, şey dedim, adı neydi? Hani ne olursa olsun, ister bir takipçin olsun, yine de video atacağım dedim. Hani dedim. Öyle dedim yani. Şu aşağıdaki chest'e gideceğim. Şuradan alırsak alak ya. Bu arada texture pack'i nasıl buldunuz? Yani ben biraz kötü buldum. Ama pvp texture pack'i gibi durmuyor abi. Bence durmuyor. Şeye daha çok yakışır bu. Survival Games. Şu taş kılıca baksana abi. Durur. Balta güzel duruyor, tamam. Baltada şeyim yok. Zırhlar falan. Size zırhlar da dur göstereceğim. Elma abi hiç zırh çıkmıyor yalnız. Zırh dedim. Zırh çıkmıyor setlerden. Yine bir rotasız adam olarak geziyorum. Survival Games haritasında. Biz bu turu kazanacağız, hatta ben bir tane daha tur girerim. Bugün arkadaşlar cumartesi, ben cumartesi video atamayacağım. Neden? Çünkü yani videolarım var ama atamıyorum. Niye? İnternetten dolayı. Abi ben bunu hani videoyu YouTube'a atıyorum ki baya yavaş dolduğundan şey oluyor. Yani ben onu convertleyeceğim ve bugün atmayı deneyeceğim ya. Onun megabaytını azaltmayı deneyeceğim ben. 2 saatte oluyor. Abi şuradan hızlıca ben bir fırın, şu aşağıdaki chest'e de gidelim. Şunu da yiyeyim. Tamam gidelim. O bir kalbim gitti. Gitsin. Şuradan açalım. Abi ya bot var. Benim botum yok herhalde. Var lan, demirden hem de. Hiç adam gibi chest açamadık. Nasıl hızlı geliştim konusu arkadaşlar. Yani ben size girişi anlattım. Yani bayağı abone kazanıyorum ya bu aralar. Hani dün baktığımda arkadaşlar, neydi dün baktığımda, hani en son size bir video attım ya ben. Adı neydi o videonun adı? Hani bir ayda nasıl gelişir videosunda. O zaman 60 da hani 50-60 arasıydı abonem. Ve şu anda hani patladık matladık bir şeyler oldu arkadaşlar. Şu anda 120 abone var. Hatta şu anda 130'a falan çıkmıştır. Yani ciddi mi 130'a çıkmıştır? Çünkü o kadar hızlı gelişiyorum. Ve izlenmelerimde hani son videolarımın 50-40 arası. Yani güzel. Hep böyle olur yani inşallah. Keşke bugün de atsaydım video. Hani dünle bugün atsaydım daha güzel olacaktı.
Yani şu anda belki aktiflik falan düşmüş olabilir abi. Teamler mi? Sen nesin? Aha, he, chest'e bakıyormuş. Yok ki, yok ki bir şey chest'te. Kesin şunu almışlardır da. Yine de gideyim bakayım. Aha. Nasıl geliyor la peşimden? O da bana vurmaya çalışıyor. Dırırı. Bunlar ne? Ha, müzik kutusu bunlar. Abi, tekstür pek bir acayip geldi ama şu müzik kutusu cidden güzel duruyormuş. Chest'e bakayım. Taş kılıç falan filan ya. Abi cidden kötü bir şeymiş. Texture pack'miş. Ama şu kırma efekti bayağı hoşuma gitti benim. Şurada göstereyim size. O da bayağı zor kırılıyor. Şunu da bak görüyorsunuz çok güzel. Hani normaline göre bayağı güzel kırılıyor. Ve şu önündeki imleç de güzel duruyor. Şu aşağıda kalitesi bayağı düşük ya kalitesi. Onu sevmedim be. Abi şimdiye kadar adam falan da hiç görmedim valla. Ne? Aa, don, demir don. Oo, alırım. Alırım. Şöyle biraz daha gidelim. Şurada chest gördüm, onu da alalım. Bu arada arkadaşlar normalde videoları şey olarak açacağım. Hani oha dur lan. Onun demir kılıç ne lan? Oğlum o adam hep bana saldırdı. Direkt next match diyeceğim ya. Hiç güzel map gelmiyor ki abi. Hiç güzel map gelmiyor. Adam direkt bana fokuslandı. Hani normalde ben de şu olarak başlarım da. Kaç dakika var, kaç dakika olduğunu bir bunu kapatayım. Tam yarım saniye varmış, hızlıca gösteririm. Hani normalde ben de şöyle başlarım. Video kısmından birinci şahıs, üçüncü, yani şuradan başlarım ben de normalde de. Ben niye başlamıyorum buradan? Çünkü skinim görüyorsunuz. Yani Alex. Alex mi? Yok lan, Alex değildi bu. Kimdi lan bu? Steve, ha, Steve. Steve sevmediğim için öyle başlamıyorum. Şunu da hızlıca kapatalım. Hani bir elde atalım. Yolumuza bakalım. Abi koşsana. Koşmuyor. Hani neredeyse hiçbir videomda mide gitmiyorum ve bu sefer solo oynuyorum. Oh be, solo gölde hele şükür. Vallahi haritanın adını da bilmiyorum. Hiç de oynamadığım harita. Yeni geldi herhalde. Yani bugün adını bilmedim kaç tane harita geldi. Neyse.
Abi yokmuş be. Şuradan hızlıca çıkalım. Heh. Chest yok mu anasını hiç? Chest. Evin şuradan yardıracağım. Chest. Oha. Oyun orasını açmaya bile izin vermiyor ki. Taş kılıç. Yemek hatta pişmiş alacağım. Şöyle. Saksıymış lan. Bak cidden modern bir şey mi desem, hayır modern değil abi. Texture pack. Biraz kötü texture pack ya. Şu kılıçlar falan baya kötü. Şimdi hani toplam 10 saatlik bir izlenme süresi değil abi, dur. Dur 10 saatlik değil lan, daha fazla aslında. Hani şu anda toplam görüntülememiz hani 10.000'e ulaştı neredeyse. Yani 9000 bir şeydi. Cidden şey, adı neydi? Benim attığım hani ikinci videom. Hani top orada ben aynen chest. Kesin bu iyidir. Hadi be iyi. Lan ya. Taş kılıç falan olsaydın iyi olurdun. Oo, bot güzelmiş bak. Orada da bir chest var. Abi sizde zaten kasma falan olmaz. Yani tabi 60 FPS'te izlerseniz. Açılsan oğlum. Lag'dan mısın nesin ya? Alo, açılmıyor oğlum. Lag dururu. Burada da bir tane. Burada bize bayağı şey var. Chest var da. Hani biraz şey. Abi ne kapıymış ya. Cidden bu açılmıyor. Bunda bir şeylik var. Şöyle yerlere bakıp falan gidelim. Kaçırırım abi. Kaçırmadım. Bot, kafalık. Botumuz varmış. Kafalığımızı da taktık mı? Tamamızdır. Şöyle nereye? Buralar geldik. Biraz da şöyle. Yine rotasız adam bir şekilde oynuyorum. Şöyle ilerle. Abi video bayağı uzun oluyor ya ben. Uzun videolar sevmiyorum. Hani minimum hani bir şey, bir SG videosu 9 dakika olması. Hani olması lazım.
Gördüm chest'i. Gözümden chest kaçmıyor yalnız. Altın mı daha iyi, şey mi daha iyi? Taş mı altın mı? 4 5 tamam. Hemen şuraya koyalım. Benim botum altındı, tamam. Şöyle abi şöyle hani maceranın içine falan giremiyoruz ki. Şöyle biraz girelim ya maceranın içine. Bu arada arkadaşlar hani Skywars videoları falan gelsin mi? Hani ben onları da çekmeyi düşünüyorum. Skywars, hani Bed Wars belki. Ama Skywars'ı hani çekmek istiyorum, Skywars'ı ve çekeceğim. Adam görsem atlayacağım direkt peşine. Şurada lan dururu vardır diye nasıl balıklama atladım anasını. Bir şey çıkmadı. Bayağı da acıkmışız, hemen yiyelim şunları. Şuradan tamamdır. Hadi bakalım yardır. Hop. Şuradan baksak içeri. Camı falan güzel ya. Camı hani şeysiz. Normalde önünde bir şey oluyordu da adını unuttum onun. Hani normal texture pack'in camını hani çok kötü o. Ona bir şey demiyorum. Ben de bayağı kötü. Texture pack. Hani yok, texture pack'e bir şey demiyorum. Camı çok kötü. Hani bunda o yok. Bu düz, pürüzsüz, mis gibi cam. Şuradan şeyi açacağım hemen. Kaç dakika oldu bir yazsın. Hiç ölüm haberi falan da yok ha. Hadi. Hadi deathmatch başlasın artık. Dünyanın en sıkıcı şey yeri. Bak bu da bu sıkıntısı var bak. İnce camlar nasıl? İnce camlar kötü duruyor bak. Şuradan daha net gözüküyor ince camlar. Bir an içinden geçiyor. Yani 2 dakika varmış. 6 ranked point. O ne lan? Oyunda kaç kişi olduğunu da söyleyecek mi? Önce de söylüyordu da. Hani söylemesi lazım. Bu ne lan? Havada duruyor. Ana kırılıyor. Bu ne lan? Tohum. Tohuma bak, nasıl bir tohum.
Bu ne la böyle? Bu nasıl bir salon? Orada ışık varmış. 2 dakikası var şeyin. Yani ben video uzun olmasını istemiyorum ya, ciddiyim. 3 player remain. Yani 3 kişi kaldı kesin. Onlar da elmaslı elmaslı bir şeydir. Hızlıca kapattım. Ya da açık kalsın ya. Açalım. Tamamdır. 1. Evet, şu an önümüze gelmiyor, değil mi? Önümüze gelmiyordu. Chest. Şuradan obo. Bak bot güzel. Kask. Kask daha güzel. Şöyle bir donumuz eksik. Şuradan hemen ben chest'i boşaltacağım. Tohum muhum şunu. Kitap gitmiyor, şu gidiyor, iyi. Bura ne lan? Basmazsam olmazdı yani. Olmazdı basmazsam. Şimdi deathmatch başlayacak, ben açayım şunu. Abi şuradan Allah gir. Ve 5 4 deathmatch'e hazırlığımızı yapamadım. Abi o adam demir falan. Onun bu da full altın, o da demir. Oğlum siz teamsiniz. Her oynadığım maçta bir ikili team mi gelmek zorunda? Siz dövüşün dövüşün. Lan dövüşün siz. Ya beni gebertip duruyor abi. Her oynadığımda ikili team geliyor. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Bay bay.